Lazer al, kitabı al.
İkisi de var.
Tamam. E bunu da ben bu, bu, bu dildo bende tamam.
Şu dildoya iyi bakın abi. Bak geçen dildo yokmuş var dediniz.
Tamam dildo bende. Dildonun içinde ne güzel.
Geçen kim dildo var dedi ya? Koç dildo var dedim mi?
Lan gördüm dedi ya. Hayalet küre işareti dedin, sen de işaretledim amına koyayım.
Ha, ha. Oğlum dildodan hayalet küresi gözükmüyor ki amına koyayım.
E öyle dediniz ama.
Tamam da hayalet küresi yokmuş. Yalan info verdin ama.
Hayır onu Kuvvet gördü dedi oğlum, hayalet küresinde top gibi bir şey var dedi. Dedik hayalet küresi herhalde.
E tamam işte yokmuş ama.
E tamam işte doğru info mu oluyor yarram?
Ee, Kuvvet ne diyor bundan sana kanka?
Kesin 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 değil de oğlum.
Ya ne
Hangi ev bu?
Harbiden kanka anla.
ya?
Taş, denizin taşaklarını görmüşsün ya pardon.
E kanka e, şey e, belki de
E,
<laughs>
şey yapsaydın, evin içine girseydin belki yakalardın hayalet küresini ya da olmadığını
e aynı ay,
Siktir git, üst
anlardık.
Harbiden
kattaydım ben.
aynı eve gelmişiz.
Harbi kanka evin dışındayken görmemek zor olmuştur.
Aynı eve gelmişiz amına koyayım.
Ya bilerek yaptık ya. Şey yapın. Toplu dolanalım, herkese cevap veriyormuş zaten.
Bak şimdi. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir dur, bir dur. Amına soktum. Şimdi alacağım E M F elime, tamam mı? E M F gördüğümüz bir yer Eren sen setup'ını kuracaksın.
Dört metre. Dört metre.
Sesi gitti ha Ege.
Hayır hayır.
abi yarrak gibi oldu.
Evdeyim diye. E, dışarıdasınız ya siz.
Dört metre.
<laughs> Türk.
Ah cevap verdi.
Ne dedi?
Kırmızı yandı sadece canım, duymadım.
Ya siktir git Deniz paso kolpa atıyor ya.
Ha.
Ya siktir git evi. Lan Eren dur.
Gel üst kata çıkalım gel.
Eren dur oğlum dur, çıkış yukarıda değil lan, kapı orada.
<laughs>
<laughs>
Ah, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Deniz salak mı?
Oğlum aptal Deniz o nasıl gülüş?
<laughs>
O nasıl çocuğu? Altına gitti adam.
Ya anneni sikeyim seni.
Ölüyordum beyler.
<laughs> Kalbim duruyordu amına koyayım.
Ağzım.
<laughs>